Eşim sürekli alkol alıyor. Böyle bir adamla beraber yaşıyorum. Bu benim nikahıma zarar verir mi? Kardeşim, Allah Teala sana sabır versin her şeyden önce. Tabii bir kadın evlendi, eşi içki alıyor, alkol alıyor, sarhoş oluyorsa Allah Teala o kadına tahammül versin. Böyle bir adamla yaşayacak. Birisinin sarhoş olması kafir olması anlamına gelmiyor. Dolayısıyla günahkardır. İçki içmek de o adamı kafir yapmadığından yani bu nikah düşmüyor. Yani lahunne hillun lehum ve lahum yahillune lehunne. Eğer bu adam kafir olsa, mesela mürted olsa o zaman nikah fesh olur. Kadın ayrılır o kocadan. Ama burada içki günahı var. İçki günahından dolayı kadın böyle bir eve düştü, böyle bir adamla yaşıyor. Sabreder, tahammül eder, o adamı kurtarmaya çalışırsa el ecru bil meşakka. Normal bir adamla evlenen kadından daha fazla ecre nail olacak. Böyle bir adam daha kötü olmasın, ben onu kurtarayım diye. Müslüman ama alkole müptela olmuş işte. Birileri onu o yanlış yola çekti. Allah Teala ona da yardım etsin. Bu kadına da yardım etsin. Ama evde tabii bir takım şeyler yapabilir. Ona müeyyideler uygular bu kadın. Beraber olmak istemiyorum seninle de. Hani eğer onu döndürecekse o yanlıştan, alkolden uzaklaştırabilecekse, yok bunlar da olmuyorsa o zaman yine aileyi korursa bundan dolayı o kadın günahkar olmaz. Olmaz. Adam kafir değilse tabii. Allah'a sövmüyor, böyle mukaddesata sövüp de küfre girmediyse, sadece sarhoşsa, kadına zarar vermiyorsa, kadın tahammül edip sabreder ise o kadına büyük mükafatlar var Allah'ın inayetiyle. Kassemi'allahu kavlelleti tucadiluke fi zevciha ve teşteki ilallah. Havleydi. Geldi Resulullah Aleyhisselam'a zıharla alakalı derdini anlattı. Efendimiz bu mesele böyle dedi. Sonra ne oldu? 7 kat semanın üzerinden Cenab-ı Hak o kadına imdad eyledi. Allah o kadını duydu. O kadına icabet etti kardeşlerim. Dolayısıyla bu kardeşimizin de Rabbim feryadını duyuyordur. Eşinden çok acılar çekiyor ama ya kızından ya oğlundan, birinden ya anadan babadan onu güldürecektir. Bu imtihan böyledir. Yani hayatın bütün alanlarında sizi sarmaz. Yani bir kadın oğlundan çekiyorsa eşinden güler. Babadan güler, atadan güler. Bir taraftan Allah Teala ona nefes aldırır. Cenab-ı Hak da bu kardeşimizin imtihanını hafif eylesin.